Ama teşkilat öyle sizin sandığınız gibi Mahmut'tu, Zeynel'di, Süleyman'dı öyle küçük adamlardan ibaret değil. Çok daha derin, çok daha kalabalık. Eğer siz beni salarsanız ben bu adamların hepsini tek tek sizin ayağınıza getiririm. İsterseniz evvela sizin meşgul olduğunuz kısımdan bahsedelim. Yani buzdağının görünen kısmından. Mahmud'uydu, Süleyman'ıydı, Zeynel. Gerçi Mahmut'la Süleyman'ı ben olmasam alamazdınız ya. Şimdi siz derseniz eğer seni almak, Mahmud'u almak bize yeter. Biz gerisiyle ilgilenmiyoruz. O zaman komiserim çok haklısınız, sizden özür dilerim. Gecenin bir vakti sizi rahatsız ettim. Siz evinize gidin, ben de koğuşuma gideyim, vurayım kafamı yatayım uyuyayım. Ama eğer siz derseniz ben buzdağının görünmeyen kısmında da alakadarım. O zaman şu noktadan sonra bu masanın etrafında gerçekten enteresan bir muhabbetin içine girebiliriz sizle.
Buzdağını falan geç. İsim ver, isim.
Çolak var mesela. Necmi. Sen bunu bilirsin. Yakalayabildin mi? Yok. Sonra Sinan var. Kendini oflu diyor. Bunun arkası da güçlü değil ama sen bunu da yakalayamadın. Sonra Vedat var, Mavi var, var da var. Geri kalan isimler artık bana kalsın yani. Süleyman'ın bu adamların parasını akladığını da biliyorsun değil mi? Bak komiserim, ben bu adamların hepsini senin ayağına tek tek getiririm. Senin giremediğin deliğe girerim. Bu adamların lağımına kadar da inerim. Gördüğüm, öğrendiğim ne varsa da hepsini gelir sana anlatırım. Sen de bu dönemin efsane emniyet amiri olursun. Ondan sonra da önün açılır zaten.
Muhbirlik yapacaksın öyle mi? Mahmut'un yapmadığını.
Yok. Şimdi muhbirlik deyip işi küçümsemeyelim. Ben bu adamların hepsini tek tek paketleyip senin huzuruna getireceğim. Ama evvela senin beni dışarıya salman lazım.
Onun kararı ben veremem. İkna olursam savcıya anlatırım meseleyi. Kararı o verir.
Ya bırak komiserim, tabii ki karar sen vereceksin ya. Ben de seni ikna edecek bilgi var. Sen şunun kararını vereceksin. Sen bu adamlarla ilgileniyor musun, ilgilenmiyor musun? Sen bunun kararını verdikten sonra tabii ki paşa paşa gidip o savcıyı ikna edeceksin.
Bunu açmam lazım. Sen devam et.
Sen neyin peşindesin? Ne çeviriyorsun? Sen mi getireceksin teşkilatı polise?
Evet ben getireceğim, ne var? Eğer dışarı çıkmamı sağlayacaksa muhbir de olacağım, işbirlikçi de. Ben getireceğim, ne oldu ki?
Necmi'nin atölyesi nerede?
Tekirdağ'da.
Mavi'nin gerçek adı? Sinan Ofluyum diyor. Nereli Sinan?
Çayeli, Çaykara, Gümüşhane ne fark eder ki? Ne var ya, ne fark eder?
Dilin yok senin, atıyorsun. Ya İrfan, bunu niye yapıyorsun? Niye yapıyorsun bunu?
Başka şansım yok Nihal.
Ne demek başka şansın yok? Ne yaptığının farkında mısın sen? Sen devletin polisine yalan söyledin. Sen tanımadığın mafyaları geldin bize burada sundun. Ya sen bundan sonra masumum desen sana kim inanacak İrfan? Bunu niye yapıyorsun?
Nihal, Nihal ne olursun sakin ol. Bak ben hayatım boyunca iyilerin kazanacağına inandım. Hayatım boyunca otursana ne olur. Ben hep bu dünyanın iyiler için adaletli olduğuna inandım. İyiler her zaman kazanırdı. Bak babam bana bu masalları anlattı. Ben de ufacık yavruma aynı masalları anlattım. Neymiş efendim? Karıncalar fillere kafa tutarmış. Yok efendim neymiş? Keloğlan dev anasını alt edermiş. Köroğlu Bolu Bey'ini dize getirirmiş. Bunlar yalan dolan. Gerçek hayatta iyiler kazanmıyor. Ben bu yaşıma geldiğimde anladım bunu. Hadi bakalım karıncalar fillere bir kafa tutsun ne oluyor? O filler o karıncaları ezip geçiyorlar. Keloğlan bırak padişahın kızını. Kendinden sınıfça üstün bir kıza bir göz diksin de onunla evlenmek istesin. Bak bakalım ne oluyor. Bırak evlenmeyi. Dev anasına yem oluyor, yem.
Deniz!
Yusuf atıldığı kuyuda yapayalnız ölüyor gidiyor. İyiler ne oluyor? İyiler kalpleri, huzurları, vicdanları, inançları paramparça bu hayatta ne yapacaklarını bilmez bir şekilde yaşamaya çalışıyorlar. Bu hayatta ZAYIFLARA ADALET YOK Nihal. Ben bunu gördüm.
Peki ne yapacaksın İrfan? Masalları baştan mı yazacaksın? Karınca olmak işe yaramadı, beceremedin. Şimdi filler padişahı mı olacaksın?
İcap ederse filler padişahı olacağım. Ne gerekiyorsa o. Ama hiç kimsenin bir daha beni oğlumdan ayırmasına müsaade etmeyeceğim. Hiç kimse benim oğlumun kafasına silah dayayamayacak. Hepsine bunu tek tek ödeteceğim.
Ha, o kadar kolay değil mi tek tek ödetmek? Sen bu adamların kötülük sınırını bilmiyorsun İrfan. Sen bu adamların lağımına girersen atarsın. Sen bu adamların deliklerine girersen ölün çıkar oradan.
Ben ölsem de kalsam da bir nihal. Ne fark eder ki bundan sonra? Ben kendimden geçtim, ben oğlumdan geçemiyorum. Ben oğlumu bırakamıyorum. Oğlumu ben yetiştirsinler diye kötülerin eline bırakamam. Bunun için eğer mafya olmam gerekiyorsa mafya olacağım. Mafyayı karşıma almam gerekiyorsa karşıma alacağım. Gerekirse polisi karşıma alacağım. Eğer ölmem gerekiyorsa da oğlum uğruna savaşarak ölürüm yani.
Hayrat. Ofluyum diyor ama hayratlı. Mavi'nin adı Harun. Necmi'nin atölyesi Çerkezköy'de. Çok az insan biliyor. Savcı ile konuşurken dikkat et.